Merhaba arkadaşlar, Game Power kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Batman'in beşinci bölümünü çekeceğiz. Evet, oyuna gidiyoruz. Uzatmadan dövüşe başlayacağım. Şu arkadaki adamlar şeylermiş, karakterlermiş. Mavi adam almıştım mesela ben. Öyle. Start. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Birinci bölüm birinci bölümde otuzdan fazla görüntülenme gelmiş. Devam ederseniz çok mutlu olurum. Evet, bu adam zor ya. İkinci bayağı şey gelecek. Güçlü gelecek. İkinci zaten hayvan camış gibi. Büyük büyük demirden yapılı adam bildiğiniz. Öldün kardeş. Ya abi sen çok güçlüsün kardeş, yapma ya. Ya gözünü yağını seveyim yap. Abi şuna bak, şuna. İyi, güzel tekme atacağız. Abi şuna bak. Ya o kardeş yapmayın ya. Yenersek şu son iki adam bile zor abi, yapmayın. Vuramayız, boşa sallayacağız. Gelirse belki dizine gelir. Abi öldük ya. Abi çok sinirliyim biliyor musunuz? Ya abi yok. Ağzınıza ya. Ne yapıyorsunuz ki? Niye yok? Niye yok yani? Niye yok? Allah Allah. Oha lan. Yuh. Bir dakika pardon.
Allah Allah. Ne demeye çalıştı ki? Ya of abi yapmayın şöyle ya. Ha bu ikisini aynı anda tıklayacağız. Anladım. Alt ortadakine aynı anda tıklayacağız. Ya abi sonuncu yine çok fena. Sonuncu yine çok fena. Al. Hepsini bu şekilde yenersek kazanabilme şansımız yüzde. Oha. Bazukayla geliyorum. Lan şerefsiz sen kimsin de beni dövüyorsun? Lan. Abi yapma şöyle yapma. Mal. Ha dur. İkisini aynı anda tıkladık. Bir de buna tıkladık. Allah kahretmesin olmadı. Felç. Abi bu adam zor ya. Cidden cidden zor ama. Şaka maka çok zor. Al işte. Al işte olmuyor. Oha lan eli. Ya abi. Ya blok oldu ya. Bloklandı. Bloklandı biz de şimdi normal güçlerimizle de veririz la. Enayi. Abi yenildik, her türlü yenildik. Ben başka bölüme gireceğim ya. Yenile yenile. Abi inanılmaz zor ya. Ya bloklandı, Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin Allah'ım ya. Al işte bloklandı. Galiba bu bak. Bunu şey yapmadan yenersek çok güzel başarı olacak ama ne bizde abi bloklandı. Allah çarpsın bloklandı bak. Görüyor musun?
Şerefsiz gibi iş yapıyorsunuz ya. Oha. La adam mı lan sizin yaptığınız? ikiye bir. La vallahi ben bir tane daha dövüş yapıp çıkacağım ya. Olmaz. Abi yok yok onlar yok bende işte. Dur lan. Dur lan bunu açabiliyoruz mu ki? Bir bakak. Bir dakika, bir dakika daha demin ne yapmıştı lan? Neyse boşver. Ya abi ben mavi şimdi alacağım. E ben bunu yapacağım. Oha. Ben bir tane adam gördüm. Evet aynısı. Allah kahretmesin. Gitgide zorlaşıyor ya. Cidden çok gerçekçi yapmışlar bu oyunu. Niye böyle ki? Acayip gerçekçi. Senin o elindeki bazukaya başlarım şimdi. Senin gelmişini. Geçmişini. Al abi yen. Evet. Tekrar devam ediyoruz. Olmadı. Adamı yenemedik. Oha. Oha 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 oha. Çok güzel bir can boşaltma. Ya öldü adam mesela. Oldu oldu oldu. Hadi. Ya. Oha adamda da şey var lan. Baba baba. Hatayı kes ya. Neyse buna güzel bir tekme geldi.
Oy yapıştırdım ha, yüzüne ne güzel geldi. Dur bu adamı da yenersek size göstereceğim bu adamı. Önünde kas var bildiğiniz. Aha bak gördünüz mü? Adamı gördünüz. Ama yenildik arkadaşlar. Adama bak be. Neyse. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Çok özür dileyerek veda ediyorum.